Altyapı bu modele entegre edilmiştir.
TESPAM Coğrafi Bilgi Sistemleri Tabanlı Enerji Veri Tabanı Uygulaması dahilinde M0'dan M11'e olmak üzere 11 modül bulunacaktır. Bu modüller dahilinde çok fonksiyonlu analizler yapılabilecek ve birçok farklı veri sistematiği aynı pencerede yorumlanabilecektir. Bu bağlamda M0 genel ülke bilgilerini yani teknik, ekonomik, askeri, ticari, tarihi bilgi içermektedir. Mevcut durumda halen veri girişi devam eden M1 yani rezerv ve tesisler modülü, RFM1 petrol ve gaz, RFM2 elektrik, RFM3 su, RFM4 madencilik, RFM5 kritik tesisler ve diğerleri gibi alt modüllerden oluşmaktadır.
M2 yani sosyal modül, şehir ya da alan bazlı sosyal verileri, M3 servis alanlarını içermektedir. M4 haberleri, trendleri, çalışmaları, farm in ve farm out fırsatlarını, güncellenmiş piyasa bilgilerini ihtiva edecektir. M5 otomatikleşmiş enerji güvenliği ve uzun vadeli projeksiyonları içerir. M6 şirket portföy yöneticiliği, M7 jeodinamik modelleme, M8 enerji şirketi yöneticiliği, M9 lojistik ve servis, M10 karbondioksit ve küresel ısınma, N11 şehir planlama modülüdür. Şu an M1 modülünün RFM1, petrol, doğalgaz alt başlığıyla ilgili çalışmalar devam etmektedir. Bu bağlamda lisans alanları, rafineriler, petrokimyasal kuruluşları, depolama tesisleri, boru hatları, sahalar, üretim tesislerine dair veri girişleri ve yorumları yapılmaktadır.
Uygulamamızda lisans alanları, mevcut zaman diliminde aktif uygulama alanları ve şu anda araştırma aşamasında bulunan alanlarımız mevcuttur. Örnek olarak bir yatırımcı bir ülkede petrol veya gaz üzerine yatırım yapmak istediğinde o ülkede şu anda lisansı bulunan alanları, aktif bir şekilde petrol ve gaz üzerine uygulamaların yapıldığı alanları ve mevcut zaman içerisinde aktif bir şekilde araştırmaların sürdüğü bütün alanları tek tek kontrol edebilir ve analizlerini çıkartabilir. Bu uygulama bizlere bir lisans alanının şu anki durumunu lisansın üzerine tıklayarak ulaştığımız bilgileri kısmında kontrol edebilme imkanı sunar.
Uygulamanın üzerine daha sonradan eklenecek yeni özelliklerle yatırımcı mevcutta bulunan uygulama sahaları ile araştırma sahalarının yoğunlukta olduğu bölgelerinde tek tek analizlerini elde edebilme imkanı bulacaktır. Ülkelerin sahalarını uygulama üzerinde işaretleyip özelliklerini girmekteyiz. Bu özelliklerle sahaları sınıflandırmaktayız. Sahaların özellikleri type ve status başlığı altındadır. Sahaların türleri heavy oil fields, light oil fields, unconventional oil fields, dry gas fields, wet gas and gas condensate fields, unconventional gas fields şeklindedir. Sahaların türlerine ek olarak potential, discovered, development, producing young ve producing mature olmak üzere sahaların durumlarını da belirtmekteyiz.
Uygulamamızda petrol ve gaz sahalarının lokasyonlarının yanında bu sahalarla ilgili teknik bilgiler de bulunmaktadır. Sahaların hakkında bilgi alabilmek için ilgili sahanın üstüne gelip Get Info tıklandığında sahalar ile ilgili teknik özellikler karşımıza çıkmaktadır. Sahanın ismi, sahanın statüsü, bunlar Producing, Discovery, Development, Abandoned gibi.
Sahanın discovery ve production tarihi, hidrokarbon type'ı, bunlar light oil, heavy oil, dry gas ve wet gas gibi. Sahanın bulunan kuyu sayısı, original oil in place ve original gas in place olarak geçen sahanın ne kadar yerinde petrol ve gaza sahip olduğu ve bu yerindeki petrol ile gazın ne kadar üretildiği, maksimum rezervuar sayıları, derinlikleri, basınçları, porozite ve permeabilite değerleri gibi rezervuar özellikleri sayılabilir.
Uygulamada Facilities başlığı altında bulunan Refineries ve Petrochemical Plants yerlerini harita üzerinde belirlemekte ve işaretlemekteyiz. Bu işaretleme yapıldıktan sonra Refineries bölümü için Capacity, Storage Capacity ve aktif bilgileri, Petrochemical Plants bölümü için ise Petrochemical Product ve Production Capacity hakkında araştırma yapmaktayız. Elde ettiğimiz bu araştırma sonuçlarını da ilgili yerlere giriş yapmaktayız.
Uygulamada yine Facilities başlığı altında bulunan Pipelines lokasyonunu, hangi bölgeden geçtiğini, hattın özelliklerini ve gaz oil pipeline bilgilerine girmekteyiz. Programı açtığımızda herhangi bir boru hattının üzerine gelerek max capacity ve capacity bilgilerine erişebilmekteyiz.
Ülkeler üzerinde bulunan kuyuları tek tek araştırıp konumlarını belirlemekteyiz. Belirlediğimiz konumlardaki kuyuları sahip olduğu özelliklere göre sınıflandırmaktayız. Belirlenen kuyular üzerinde derinlemesine araştırma yapıldıktan sonra kuyunun sahip olduğu özellikleri veri tabanına girmekteyiz. Sistem üzerinde girdiğimiz kuyular özelliklerini Technical Status ve Content olarak iki başlık üzerinde incelemekteyiz. Bu başlıklarda kendi içerisinde bölümlere ayrılmaktadır.
Bu uygulama ile hem ticari kurumlar hem de ülkeler çok kapsamlı bir analiz yeteneği elde edecek, yorumlama kabiliyetlerini geliştirecek, asset yönetimlerini daha başarılı bir şekilde yapabilecek ve gerçekçi enerji güvenliği modelleri ortaya koyabilecektir.
TESPAM, CBS tabanlı enerji veri tabanı uygulamasının çalışma adımları üzerine konuşmalarımızı gerçekleştirdik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.